Evet arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz.
Elimi deme.
Bugün 1 Ocak 2025. Bu da benim kedim. Kıllı keçim. Şuna bakın.
Bu da ayağıma girdi.
Evet burada. Fatih geliyor mu?
Evet.
Bakın her yer kedi dolu her yer.
Köpek kimin bu arada?
Aa bu kim? Sen kimsin lan?
Korkuyorum ben bundan.
Bu kim kız?
Çok ciddi.
Koca kafalı kız. Ama bir şey tipi var. Burak kedi mi? Cemo.
Gidiyor.
Gelmiyor mu? Kız koyunlar nerede?
Gelin gelin gelin.
Aa.
Ya git git.
Koyunlar nerede?
Bilmiyorum. Elimi çok ısırdım.
Esra nerede lan? Ha şurada şurada gördüm.
Oha tam yerdeler.
Aynen.
Aman ne güzel ne güzel. Bu ne la?
Bunlar akıllı durmuyordu arkadaşlar o yüzden.
Kedi nereye götürüyor bu? Önemli
Hadi gidelim lan.
Gel.
Büyüyünce öğren.
O zaman Cemre hemen suyunu doldur gel şuradan gidelim biz.
Gel seni koy.
Hadi hadi yoldan gideceğiz.
Ay parka diyor.
Ne parkı ya? Ay kafama şapka alsaydım keşke.
Ama hele. Neyse ha. Çok da güneş şey etkisi yok yani. Böyle.
Bak güneş şu tarafta duruyor mu ya? Sıcak. Şurası buz gibi şu an. Lay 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 lay.
Baba gölgeme bak hele ne kadar güzel. Selam arkadaşlar. Bak çok güzel bak etek gibi.
Upuzun.
Aman aman aman.
Niye tripodumu almadım ben? Ay çok korktum.
Bu arada
Oluyordu arkadaşlar. Şu Mehmet'in iti galiba. Yeni mi doğurmuş ne? Dişi. Hadi lan dondum lan dondum lan. Tripodumu da almamışım zaten. Uy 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 uy. Şuradan mı gitsek la? Şurada daha yakın. Tarladan gidelim gel. Düşme yavaş. Tarla daha yakın aç.
ne kasam acaba?
Şimdi babam diyorum. Kiraz geliyor der.
Ne diyorsun la? Yo bitirdiydim. Koştuk o kadar. Niye şey yapayım? Şuradan çıkacağım ben. Oh. Arkadaşlar az önce yarış yaptık da. O yüzden nefes nefeseyiz. Of. Cemo'ya bakın. Kedi bekliyor salak kız. Allah'ım ya. Hala nefes nefeseyim. Oh. Ziya yoruldun mu? Oh.
Noktası şöyle elips şeklinde bir tane oda. Biliyor musun? Şurada duruyor. Sonra ikisi şurada duruyor. Daha kaç kilometre mesafe var aralarında. Sonra şu ikisinin fısıldaşmasını bile duyabiliyor şuradaki kişi. Çünkü elips şeklinde ya ses şuradan yansıyor, şuradan şuradan öyle yansıyor yansıyor ama düzgün bir şekilde sanki yanındaymış gibi ulaşabiliyormuş.
Niye? Ha. Vay be.
Şortta gördüm.
İyiymiş.
Fatih 10 saat ağladı. Deli.
Hala ağlıyordu.
Bana çıkmadı diye.
Geçen son helva yiyordu. Helvayla kendini
Cemre'nin de kafası kırık kedi getiriyor. Allah'ım ya Rabbim. Yok kıllıyı değil öbürünü. Çok yoruldum. Aa, Ayşe ablam arıyor. Arkadaşlar Fatih de geliyormuş, onu almaya gidiyor şimdi. Of. Gören kış mevsiminde sandım demez yani, şuna bakın. Ne kar var ne bir şey var. Kar yağsaydı tekrardan özledik. Değil mi Hatice? Bak bu neşe bak.
güneşe bir ateş ettik.
Oh.
Bilmedik kendimize ettik.
Videomu çekiyorum sanki salak.
Evet.
Hayır yani short videosu çekmiyorum.
Hadi be.
Komik duruyor ama.
Kaça kaça gelirim diyor yani.
<laughs>
Çok güzel, aynı öyle bir koşuşu var. Ne dersin onu yap ya. Yap da güler iki.
Onlar gitti. Biz de gittiydik de geri döndük senin için.
Neyse ki yarın zor bir sınav yok. Sanat eğitim değil, saçma bir saatlik bir şey var.
Bizde de sanat var.
Mutlu yıllar Hatice değil. <laughs> Saat kaçta attıysa 10.23 bugün atmış. Vay canına Beyza'ya bak.
Şurada motorla giden şey ne la?
Traktör işte. Motorla giden şey. Aa, koyunlar ortaya çıktı geri.
Burada ne yapıyor?
Koyunların başına kimse gitmedi mi kız?
Niye onlar geri döndü ki?
Neyle?
Benim için.
Allah'ım. Yine koyun çevirmek bana kaldı arkadaşlar. <clears throat> Güneş var ama rüzgar da var. Ben de kafama şapka almadım. Yüzüm de donuyor şu an. Bakın dönderdim. Tamam yeter. Ben şuradan gideyim.
Hatice ne örüyorsun Hatice? Şu kedinin de hiç aklı yok. Cemre'nin peşinden buralara kadar geldi şu kedi.
Biraz abla.
Ne?
Şeyi bu ayarladım, dinlesene.
Ama tarihi eserine bak.
Neyin?
Tarihi eserini gösteriyorum.
Kim?
Bu kedinin tarihi eseri.
Bu mu?
Evet.
Besle kargayı oysun gözünü.
Bir videoyu. Baba yeni şeyi bu ayarladım, çok güzel.
Aç dinleyek.
Biraz bunlar benim bacağımı yoluyor.
Uzaktan var ya.
Biraz bunlar benim bacağımı cızlıyor.
Bu ne? Kim lan?
Şu Evet.
Sap mı? Allah'ım yarabbim, bir de kiraz diyor.
Bunları öldüreceğim hepsini.
Düz yoldan yürü sen de. O dik dik olanların üstünden geçme.
Şu kız Fatih.
Ana eşeğin tipine bakın.
Fatih şu dinle.
Ha. Eşek bize bakıyor. Bana ne ya?
Bunu benim evimden gelmedi. Sen de.
Şu Fatih'in güzelliği ne ya? Maşallah maşallah. Fatih Beyefendi bizle birlikte gelmedi. Helva yiyormuş. Sonradan geldi. Yolda karşıladık onu. Olunca alınır.
Bir o telefonu yeni zaten ne diyor? Açını şey yapıyor ama belki izliyor mu?
Ne?
Belki izliyor mu? Açını yapıyor mu?
Evet. Yine son durağımız park.
Siz çok salak.
Babası.
Ama ona da çok netmiş.
Hatice Hanım.
Uçacağım.
Bitiriyorum.
Uçacağım, uçacağım. Aa! Beni çekme.
İyi, ayağını gördük.
Uçacağım, uçacağım. <laughs> Neydi göklere?
Video için düşenler var ya of.
He.
Bak. Hey, gelin yardım edin de çıkayım.
Çok komik duruyorsun lan.
Çıkıyorsun lan işte, eskisi gibi çık.
Evet, Ziya Bey çıkabilecek mi? Çıktı.
Kiraz teyze. Hadi. Al.
Şarkıyı ben koyarım ona.
Kiraz teyze.
Şarkı eklemiyor. Şey yapmayacağım.
Kiraz teyze şunu. Ben ters binmek
Başlat.
Tamam hadi.
istiyorum.
Hadi.
Kiraz teyze.
3, 2, 1. Hatice arkadan şarkı aç, odaklanamıyor oğlan.
Hadi şarkı aç orada.
Hadi.
O başlatınca sen de başlat. Başlattın mı lan sen?
Tamam. Yes. Baksana önüne.
Köstebek şeyi dolu bakın.
Gerizekalı.
Her yeri depmiş. Gireceğim o gir çekiyorum seni.
Üç, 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 üç.
Ne güzelmiş kız, beyaz beyaz. İlerle kız, bir şey yapma. Nasıl güzel.
Dur.
Şşt.
Koruyor mu?
He?
Yavrusuna.
Yok korumaz.
Korkuyorlar. Tut şunu da çıkmasın dışarı. Dur kız. Ay ay ay.
Başlattım.
Dur dur. Sen bağırmıyorsun ama. Böyle olan mı olur? Cinga.
Me.
Bağırsın diye kulağını ısırıyorlar abi de.
Me.
Yapma bana bunu. Hadi git hadi. Hadi. Cinga seni.
Çok korkak.
O tek olur.
Baba. Çok korkak. Bir kere beni koyun depti.
Onun annesi şurada.
Deli o koyun.
Ya anne.
Dedi beni bir kere koyun deptiydi.
Beyaz olan mı?
Çok korktuydum.
O koyun manyak kız. Nasıl şeydi? Bakın bunlar eniştemin tosunları.
Şunu da çek.
Şu çok deliymiş. Depiyormuş. Şu beyaz akıllıymış. Kendini anladı şu manyak. <laughs> Hadi hoşçakalın.
Hadi güle güle diyor.
Deliler.
Öyle bağlamayacaksın her şeyi kere kerine.
Hatice de şiir delisi. Şiir okuyor. Gidiyorum ben. Ziya nerede? Ha, oradaymış. Neyse biz gidelim aman.
Evet.
Hadi görüşürük.
Al al suyunu al Cemre. Ay bu çiçeği bana mı versin okula giderken bundan işte.
Kullan.
Çok iyi olur. Saat mi? Neyse işte yemek yiyorduk işte.
Hı?
Bir tane oğlan şey yapmış kafama.
Enerji düşük.
Meyve suyu dökmüş yamuk. Ben de şey şöyle bir damla damlatmış gerizekalı.
Tövbe. Niye?
Adı da Muhittin'di. Muhittin Can bir şeydi.
Mal.
Mal olan tipini de hatırlıyorum. Hatta onu ta ne zaman gördüm? Birkaç yıl önce şeye giderken bir de motorun içinde onlar herhalde çiftçiydi babası.
Muhittin Can kim lan?
Onun içinde görmüştüm. Yanında oturuyor. Tipi de işte sadece boyu uzamış falan.
Sana çok zorbalık yaparlardı ya küçükken.
Boyu uzamıştı falan.
<laughs> Değil mi?
Niye la?
Geberesiyorlar.
Beni oyuna falan almazlardı.
Niyeyse la, çok saçma.
Sonra Hüseyin Gül görürdü beni. O da severdi işte. Zorla Hatice'yi de alın derdi mesela. Sonra beni zorla katardı. Ben de işte katılmak istemezdim. Onlar almıyor ya hani.
Çok saçma ama la. Geberesiyorlar. Allah'ınızdan bulun.
Kızlar falan yakar top oynardı. Tabii güzeller şeyler ya onlar. Ne bileyim.
Ne alaka? Sen de çok tatlıydın.
Kendilerini şey zannediyor mallar.
Ben seni çok severdim küçükken.
Teyze. Teyze. Teyze ben de voleybol takımını almıyorlar.
He. Şu tarafa geç.
Ben de voleybol takımını almıyorlar.
<laughs> Niye? Boyun kısa değil mi?
Oynayamıyorum diye.
Ha.
Ama oynuyorum ya, almıyorlar işte.
Aa voleybol mu oynasak?
O bardağa bak.
Ne dersin?
Bardağı görmüştük bir kere daha.
He?
He?
Hayır.
Ya çikolata sandım ya.
Dur ben suyunu doldur da içecek hadi ya.
Doldur götür doldur.
Senin la bu.
Öyle uzaktan uzaktan.
Ne yapıyorsun? Şu köpek çok sinirli.
Ah. Koca kafalı bir şey o ya.
Ay fare sandım bu şeyde şuradan hızlıca geçiyor. <laughs> Ödüm patlıyor.
Bu kızın kafası kırık arkadaş.
Nyom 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 nyom. Baba içtiğine biberon gibi çok komik içecek.
Biberon.
Kiraz ablam. Dur lan sıra bende hadi.
<laughs>
Şimdi sıra bende bakın arkadaşlar.
Oh.
Ya bardak güzelmiş.
Aynı şişeden içiyoruz.
Şuradaki.
Evet.
Atletizmin arasındaki.
Cemre içecek mi?
Hayır.
Tam içmiyor. Evet. Suyu tekrar dolduruyoruz.
Tarihi eser çok kötü ağrıyor. Sızlıyor.
Böyle kedilerle o kadar haşır neşir olursa böyle olur. Şuna bakın.
Tüylüyü seviyorum.
Battı lan.
Bir de yani bizim kedi değildi o. Başka bir kedi. Bu da şeye kadar götürdü koyunların oraya kadar.
<laughs>
Öyle uzaksan uzaktan.
Biraz zeki bir kız kendisi. Burnum akmaya başladı.
Bir de benim sesimi inceltiyordu falan. Ne kadar komik şarkı söylüyorum. <laughs> Neydi kız o şarkının adı?
Kim inceltiyorlar?
Sen inceltmiştin hatta ben şarkı söylerken. Şu tepede işte bir kere koyunların oraya gitmiştik.
Size bir film
Hangi videoydu bilmiyorum da.
Ha.
önereceğim. Uzak Şehir.
Ha.
Uzak şehir.
İzliyorum ben onu zaten.
Çok güzel.
Dizi o dizi. Film değil.
Çok güzel, çok güzel. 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 Ya git ya.
Deli o senden korkuyor, o senden korkuyor, sen ondan korkuyorsun. Ne yapıyorsun Hatice ya? Köpeği zorbaladı arkadaşlar, gördünüz.
Dur dur tekrar göstereyim.
Yapma ya. Su fışkırtıyor. Deli kız.
Malla. Horozlar ötüyor Cuma emminin.
La voleybol oynayak mı?
Ya hayır ya.
Hayır. Çünkü şimdi yukarı çıkacak. Gözlüğümü çıkarmam gerekecek geri.
Arabaşı içeceğim.
Ona şey yapmak istemiyorum.
Arabaşı yuttun mu? Arabaşı yuttun mu?
Ah.
Evet, short videomuzu gördünüz değil mi?
Ha iyi bari. Ben de.
Cemo'yu şey yapmıştık.
Arabaşı. Yılbaşı. Yılbaşını kutlamadık ama arabaşı içtik.
Baba.
Yılbaşı kutlamak deneymiş. Yo, yalan söylüyor bu Cemre. Ondan geriye doğru saydı manyak.
<laughs>
O Ses Türkiye'yi izliyordu.
Onlar da saydı, böyle saydı. Ah tüylü, tüylü.
Onlar sayar. Onlar
Onlar bir hafta önceden çekiyorlar yavrum. O şeyi. Sırf yılbaşıya yetiştirmek için. Ya biliyor muydun bunu?
her şeyi zaten önceden çeker.
Evet.
Şunun güzelliği.
Şaka mı? Çok kıllı bir hanımefendi ama seviyoruz.
Çok tatlı.
<laughs> Bak. Bak kendine bak.
Şimdi tırmık atar.
Görüyor musun? Garip bir tipi var ya kedimin.
Aslında bunlar gerçekten hani bir hafta önceden çekiyorlar 31 Aralık, 24 Aralık, 25 Aralık değil onlar gerçekten 31 Aralık hani şey, 31 Aralık sonra 1 Ocak.
Evet.
Ama bir hafta öncesinde nedir? 24 Aralık. Yani 24 Aralık'ın gecesi 25 Aralık'a denk gelir.
He.
Yani gerçekten yılbaşını şey yapıyorlar.
Evet.
Onlar çünkü onların yılbaşı 25 Aralık.
Ama yani pazar günü çektiklerini ne biliyorsun? Belki hafta içi çekiyorlardır. Belli olmaz.
O da olabilir.
Bilmiyorum ne zaman çektiklerini de. Önce çektiklerini biliyorum.
He.
Mesela bir kere ÇG'de şey olmuştu. Ay, güya anneler günüymüş ama bir hafta öncesinde çekiyorlar ya işte. Sonra oradaki olan işte haftaya dedi anneler günü mü dedi bir şey dedi işte. Sonra oradaki işte şey yapan konuşan eser mi düzelttiydi acaba? Öyle bir şey yapmıştı. Şey işte ne diyorsun kardeşim bu hafta ya hani anneler günü falan gibisinden şeyler demişti. Onu hatırlıyorum. Çekiyorum seni. Pişmaniye ne ya? Hiç güzel bir şey değil.
Pişman.
Benim kıllı. Niye bu kadar kıllı? Kukla gibi tipe bakın lan.
Baksana onlara değil. Kulağını çekerim ha.
Elleme benim tüylüme. Tüyüm ha.
Sana bir şey değil mi? Narin bana geri alıştı ha. Unutmuş. Ona ekmek veriyorum, beni tanımıyor. Ona ekmek verdim, abur cubur sanıyor.
Narin zaten ısırmaz ki la.
Biliyorum ya.
Narin bizim köpek zaten. Bir şey yapmaz.
Oynamak istiyor zaten.
Şşt.
Samet dayım onu bana verdi.
Nasıl da bakıyor. Ne güzel bakıyorsun sen kameraya. Bir de öpeyim gel. Oh. Bir kafasına güveniyorum temiz olarak. Diğer yerleri kirli bence.
Bence de.
Hadi görüşürüz bebeğim. Gidiyoruz biz.
Hadi bay bay.
Cemre bırak artık hadi.
Tamam.
Gel gidelim arabaşı içecek biz.
Çünkü benim bir kere ağzımdan... Evet, araba çıktı. Bir kere ağzımdan tüy çıktıydı.
Hadi bırak kedi.
Görüşürüz tüylü.
Evet benim de çıkmıştı. Üstüme falan bulaşmışım hep.
Çok korktuydum.
Bak mesela.
Evet.
Üstüme mesela bakın.
Bak bak.
Bir.
Bak bak. Arkadaşlar.
Orada değil, arka kamera.
Ha, bir tane.
Arka kameraya göster. Odaklamıyordur. Lan çok <laughs> şey yaptın. Ver benimkinin eline ver. Aha düştü.
O düştü.
<laughs> Benimki düştü. Bakın benim kedimin kılı. Niye beyaz bilmiyorum ama. Düştü.
Hadi gel. Araba çekiyor.
Çekmeyeceğim ya, gidiyoruz eve biz. Haydi bakalım, videomuz bitti. Oy. Daha güzel videolarda görüşürüz. Hoşçakalın.
Evet. Ve bunu çıkartacağım ve gideceğiz.